Merhaba gençler, ben sizlere bir önceki videoda ilaçları gece 12'den sonra istiyoruz demiştim ya. Şimdi eğer gün içerisinde doktor hastalara visit attığı zaman o sıralarda da hastanın gözlemine yeni tedaviler ekleyebiliyor. Mesela şuraya bakarsanız burada Ventolin, Pulmicort, Assist, Kontromal gibi ilaçların bakın sonradan kendi el yazısıyla eklediğini görebilirsiniz. Şimdi birçok ilaç daha önceden elimizde olduğu için biz bunları uygulayabiliyoruz ama Ventolin ve Pulmicort şu an elimizde olmadığı için bunları gün içerisinde de yine eczaneden isteyip hastalara uyguluyoruz. Ve yarından itibaren gece 12'den sonra ilaçları düzene koyup rutin buradaki şöyle bilgisayar yazısıyla yazıcıdan çıkarıp tedavisini ekliyoruz. Şimdi mesela Ventolin'i 4x1 eklemiş ya, biz şimdiye kadar yine eklediği için sabah 2 dozunu kaçırdık ama bundan sonra gece 12'ye kadar olan tedavisinde ekleyebiliriz. O yüzden 2 tane Ventolin ve 2x1 Pulmicort girdiği için bir tane de Pulmicort isteyeceğiz. Şimdi hemen eczaneden yine hastanın sistemine girip hastanın sisteminden ilaçlarını isteyeceğiz. Şimdi ben ilaç sistemine geldim burada. Şimdi buraya ilk önce Pulmicort isteyelim. Yazalım. Yazıyorum. Pulmicort nebül. Bakın burada Pulmicort 05 nebül yok. İkisi de 0 görünüyor. Hemen sonra bir Ventolin'e de bakayım. Ventolin var mı? Bakın Ventolin nebül de yok. Şimdi bu durumda ne yapıyoruz? Stokta 0 görünüyor. Bunların muadili olabilir. Bakın muadili altta da yazmıyor. Bazen eczanedeki çalışanlar eklemeyi unutabiliyor. O yüzden hemen eczaneyi arıyoruz. Ve eczanedeki çalışana bunların muadillerinin ne olduğunu öğrenip sistemden o şekilde isteyeceğiz. Arıyorum. Açmayacak galiba. Hadi dostum. Aç şunu, video çekiyoruz. <laughs> Bizi rezil etme YouTube alemine.
Ben sana cevap vereyim.
Açmadı. Bir daha şansımı deneyeceğim.
Ha, açtım. Merhaba, kolay gelsin. Ben enfeksiyondan Hüseyin Hemşire. Ben sistemden şimdi hastanın Ventolin Pulmicort istemini yapacaktım ancak sistemde görünmüyor. Bunların muadil isimleri ne acaba? Ya da elinizde var mı? Aha, hem Ventolin hem Pulmicort. Bir dakika. Ronkotol, tamam, gördüm. Şimdi ondan kaç tane istiyorduk? Tamam, iki tane Rontol girdim. Peki Pulmicort? Bu da Budakort diye. Bu D mi çıkmadı? Bu D yaptım. Tamam, E ileymiş. Budekort. Tamam, çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Eyvallah. Şimdi arkadaşlar bakın, burada stok seviyesinde zaten olduğu yazıyor. Şimdi ilaçların birçok ilacın bir sürü muadili olduğu için ve eczaneye de farklı isimlerde geldiği için biz bunların hepsini bilmeyebiliriz. Çünkü bir ilacın bir sürü muadili var. Yani bunları hiç kimse ezberleyemez. Ne bir hemşire, ne bir doktor, ne bir eczacılar bilebilir. Çünkü onlar bu işin içinde. Ama işte biz böyle ilaçların muadilini de bulamadığımız, bilmediğimiz zaman da eczane arayıp öğreniyoruz. Öyle istem yapıyoruz. Şimdi bu hastanın istemlerini yaptığıma göre bu gün içerisinde tedavisine eklenen, yeni eklenen ilaçları da gün ortasında olsa bile tedavisine yine başlayabiliyoruz. Yani bunu yarına aktarmamamız lazım. Çünkü tedaviyi ne kadar hızlı uygularsa o kadar hasta daha hızlı bir şekilde iyileşir. Umarım size faydalı olabildim. Videoyu çeken Şeyma arkadaşıma da teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.